Amca.
Onu elektrik kabloyu getiriyorum. Kabloyu takacak altına artık herhangisi boş azalıyor. Hemen değiştireceksiniz.
Hı. Böyle daha iyi.
Onun sistemini yapıyorum.
Okey tamam amca.
Böyle daha iyi oldu.
O tahtayı getiriyorum.
Tamam.
Oğlum bunu da açarsın. O YouTube mu?
Ha bu YouTube amca.
Bunu da TikTok açayım.
Okey amca tamam.
Hayır, TikTok buradan açık amca.
Açık mı şu anda?
Açacağım şimdi.
Sen buradan açayım sen Berat.
Aa bunlar.
Buradan daha güzel gösteriyor.
Sen ama çıkıyorsun, kapatıyorsun. Çıktı mı düşüyor.
Aynen çıktı mı düşüyor dedi.
Hayır amca, işte ben buradan daha güzel, benim şarjım bitti.
He amca şarjları doldurduk geldik.
Buradan daha güzel gösteriyor. He, yoksa biz bari
Okey.
Allah'tan hızlı şarj var.
şarjım hayır.
Çıkmayın çünkü bir reyting yaptıktan sonra düşmüyor.
Hakikat amca şarj ne oldu, sipariş ettin değil mi?
Aa, şarjımı da getirdim amca.
Gelmiş evde gelsin ne söyle gelince gelsin.
He okey. Okey.
Gelsin ne yaptı gelsin.
Tamam amca.
Kablolar gelmiş bak bana şey telefon açtılar. Bak resim attılar.
Tamam amca.
Ben de bu Hüseyin'in şeyi dedim atmayın o bak paket gelmiş dedi.
Tamam amca.
Açtılar şarjları dedim ki bir de bu 45 watt süper bir şarj.
He okey. Tamam amca.
Bu geldi mi hemen doldurur.
Okey amca. Tamam amca.
Şimdi kablo buradaydı. Ben Sami'yi şeye getirmiş bunu getirecek şimdi buradan bir yere takacağız.
Tamam amca.
Bir dakika priz neredeydi? Burada mı? Bunu 3 falan gibi bu duvarda yok mu acaba? Ha gidebilir. Buradan aslında bu tarafa da çıkarsın diyordu. Ya da sizin masayı buraya yapsanız nasıl olur?
Evet arkadaşlar şarjlar bitti.
Arkanız Hüseyin.
Şarjları doldurup geldik.
Hüseyin. Masayı buraya koysak arkamız bahçe güzel durur.
Doğru söylüyor aslında.
Değil mi?
Ele tutsana Mustafa kaçtan.
Böyle açık olur amca, göstermez.
Yo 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 iyi gösteriyor yüzümüzü amca.
Yani göstermez, yüzünü göstermez.
Vallahi bir bakalım.
Şu köşeden dene bir Hüseyin.
He aynen amca buradan biraz şey.
Yüzünü parlak gösterir.
Ama şu şekilde olursa şey gösteriyor amca.
Ha böyle olsa
Yüzünü parlak.
Aslında o bu taraftan.
böyle dön.
He bak bu taraftan iyi gösteriyor amca.
O zaman böyle yapın.
Ha böyle olur.
Hı, bak böyle bu şekilde böyle.
Ah, böyle çok güzel. Aynen bak bu şekilde çok güzel.
Kablo.
Aynen.
Bak kablo şey olur.
Tamam. Abi bu şekilde çok güzel. Arkadaşlar yine Masa Berlin ekibi olaraktan geldik değil mi amca?
Aynen. Evet.
Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Sizden ayrılmak istemiyoruz.
Biraz öte yap.
Pillerimiz bitiyor, şarjlarımız bitiyor arkadaşlar.
Mustafa.
Yoruluyoruz ama yine de çabalıyoruz.
Bir şey daha getir sandalye koy oraya. Şey, yanına dur.
Aa, benimki nereden amca? Biz şey yaparız.
Evet.
Sen o zaman YouTube'u da aç. Hüseyin seninkinde ne vardı?
Amca benimkinde de YouTube var.
Sen kendin YouTube aç, bunu başka açalım.
Başka okey amca. O zaman çıkış yapayım buradan amca.
Şu anda açık var mı? Ve arkadaşlar çıkıyoruz bir ben sana.
Aynen durun arkadaşlar hemen dönüş yapacağım.
Düzenleme yapıp tekrardan döneceğiz.
Aynen. Tamamdır o.